Bizler buradayız. Söylemek istediğiniz, önermek istediğiniz, bir an önce çözülmesini istediğiniz durumlar nelerse bunlara dair bir görüş alışverişinde de bulunabiliriz.
Biz bu sorunları çözme noktasında hiçbir zaman bir geri adım atmadık. Sürekli sorunları çözme noktasında irade olacağımızı, halkımızla birlikte
Hem DİSK'imiz bununla ilgili çeşitli hazırlıklar, altyapı çalışmaları, yeni isale hatları ile ilgili de bir süreci sürdürüyorlar, takip ediyorlar.
yarından itibaren o konuda e, bize düşen sorumluluk, rol, misyon neyse onu yerine getirirler. Kent büyüyor, şehir büyüyor. E, bizim imkanlarımız da kısıtlı. Biz bunun tartışmasını yürütürüz ama en kısa zamanda da müdahalemizi yaparız olumlu pozitif anlamda.